JeyJey kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Call of Duty Black Ops yedi ve Battlefield altı oyunlarını kıyaslayarak konu alacağımız bir video olacak. Videoda kendi yorumlarımı da katacağım. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Bu her iki oyunda da e, bilgisayar, PlayStation beş ve Xbox'a çıkmış olacak arkadaşlar. Oyunlar çıkınca e, ben de zaten canlı yayınlarımda sizlerle beraber bu iki oyunu da oynuyor olacağım arkadaşlar. Artık büyük rekabet başladı. Listemize Black Ops yedi ile başlayalım. Ve Black Ops yedi. Bu fragmanı aslında birçoğunuz daha önce izlemiştir arkadaşlar. E, ve ilk izlenimler gerçekten heyecan verici. Hmm, Call of Duty'nin üzerinde uzun süredir çalıştığı ve üstündeki olumsuz yorumları yıkacağını düşündüğü e, bir oyun serisi çıkartacağını düşünüyorlar burada. Tabii ki oyunumuz burada yıl olarak iki bin otuz beşte geçecek arkadaşlar. Bakın mesela yani oyuncular grafikteki iyileştirmeyi böyle daha karanlık, daha taktiksel atmosfere dönüştüğünü konuşuyorlar. Yani fragmanın altındaki yorumlarda. E şimdi fragmanı izleyen çoğu kişi de acaba istediğimiz Black Ops ruhu geri dönmüş olabilir mi diye bir tartışma var. Gördüğümüz gibi oyunumuz biraz daha böyle futuristik bir tema üzerine kurulu. Şimdi geçen serilere göre böyle daha sinematik bir anlatım bizi karşılıyor. Böyle hızlı aksiyon var. Yani mesela yeni nesil silahlar daha böyle ön planda. Black Ops altıdaki yeniliklerin üstüne koymuşlar gibi. Yani serinin böyle klasik gizemli, entrikalı e, hikaye yapısını da aslında güçlendirmiş gibi duruyor bu Black Ops yedi. Aynı zamanda tabii hikaye modunda arkadaşlar hani co-op özelliği var. Bu şu demek aslında hikaye oyununu oynarken dört kişiye kadar arkadaşlarınızla beraber online bir şekilde hikaye serisinde arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceksiniz. Kısacası bu oyun yani hem böyle Call of Duty nostaljisini hem de yenilik isteyen oyuncular için e, böyle büyük bir adım olacak gibi. İnanın bana beklenti çok yüksek bu oyunla alakalı. Bakalım fragmandaki enerjiyi oyun çıktıktan sonra bizler de hissedecek miyiz? Battlefield altı. Oyunumuz on Ekim tarihinde e, bilgisayar ve bütün konsollar için çıkmış olacak arkadaşlar. B F altı betası e, böyle birçoğunuzun da aslında bildiği bir oyun. Çünkü birçoğumuz bu oyunu oynadık. Global olarak herkes bunu oyunu oynadı. Çünkü online'da multiplayer'da rekor kırarak yarım milyonun üzerinde eş zamanlı e, gerçek oyuncu vardı. Zaten bu da e, bütün haber sayfalarına konu oldu.
Peki bütün bunlar aslında bize ne gösteriyor? Yani oyun gerçekten B F oyuncuları için bir geri dönüş, geri dönüş hissiyatı veriyor. Çünkü iki bin kırk iki vakasından sonra B F altı biraz daha içimizde su serpti diyebiliriz. Ee, ben canlı yayınlarımda da B F altıyı sıklıkla oynadım ve şimdiden özledim yani. Keşke beta bitmeseydi. Oyunun betasını, e, oynayan oyuncuların ortalamasına böyle baktığımızda yani şu anki haliyle bile aslında çok şikayet edilen bir oyun değil. Yani değil gibi. Yani böyle bazı haritaların, e, karmaşıklığı dikkatimizi çekti. E, mesela shotgun yani pompalı silahının böyle çok fazla hasarlı vuruyor olması şikayet konusu oldu. Ama işte biliyorsunuz silahlarda bufflar, nerfler bunlar olur. Bunlar küçük bir update'e düzelecek şeylerdir. Önemli olan oyun çıktıktan sonra yani oyun yapım şirketinin oyuncuların hangi sözlerini dikkate alıp almadığına bakarak değerlendirmek lazım. O yüzden on Ekim'e, e, beklememiz gerekiyor gerçek bir yorum yapmak için. Ben bu kadar böyle yani bu beta'da oynadığım kadar ve şu fragmanda gördüğüm kadar böyle kaliteli olacağını düşünmedim. Beklemiyordum böyle bir şey olacağını. Çünkü mesela burada fragmanı izliyoruz ya, hani buradaki görüntü neyse oyunda bize vermiş olduğu yani gameplay kalitesi de bu kadar kaliteli ve güzeldi. Oyunun tanıtım lansmanı oldu biliyorsunuz. Bu lansmanda dünya çapındaki bütün yayıncılar yani ünlü oyun gamer yayıncıları hepsi kendi canlı yayınlarında da bu oyunu ilk lansmanda oynadılar. O yüzden çok fazla kişi tarafından izlendi. Hemen P R yaptı. Çok fazla oyuncuya erişti. Ve oyunun güzel olduğunu düşünen herkes zaten bu oyunu indirdi. Ve erken yani pre-order, erken satın almada da galiba rekora doğru gidiyor diye biliyorum. Ki oyunun fiyatının yüksek olmasına rağmen. Tabii yani bu umut vaat eden bir dönüş oyunu gibi görünüyor. Oyunu böyle çok yani one-liner halde konuşmaya gerek yok. Çünkü kalitesiyle bize şu an o güveni vermeyi başaran bir oyun bu. Oyun içerisinde, e, bize her gün değişik haritalar ve modlar çıkarttılar. Bu bize şunu uyandırdı. Oyun çıkınca bu bunun devamlılığının olacağını, yani oyunla ilgilenen sağlam bir ekibin o arka tarafta olduğunu biz oynarken hissettik arkadaşlar. Umarım oyun çıkınca da bunlar devam eder ve yanılıyor olmayız. Bize gerçekçi hissiyatı verdi. O Battlefield'in alışılmış olan düzeninden çıkmadan aynı düzen varken de bak aslında daha da güzel yapılabiliyor gibi bir oyun oldu bu. Oyunun hikaye modu, multiplayer modu bizi karşılayacak. Ee, tabii bundan daha sonraki tarihlerde de Battle Royale modu gelecek. Yine aynı şekilde böyle yıkımların olduğu ve s-, klas sınıfının korulduğu, yani Battlefield klasiğinden çıkılmayan ama sınıflı squadların geleceği, e, bir Battle Royale haritası ilk başta bize gelecek arkadaşlar. Hatta bununla alakalı videolarda sızdırılmış durumda. Oyuncuların gerçekten beklediği şey B F altıda Battle Royale'in gelmesi. Çünkü Warzone'a rakip gelmesini istiyoruz. Yani alternatif bir Battle Royale oyunu oynamak istiyoruz. Birçoğunuz da bunu istiyorsunuz. Ee, Battlefield altı ve Black Ops yedi Call of Duty Warzone ikilisiyle Büyük bir rekabet başlamış durumda. Oyunlar çıktıktan sonra tekrar üzerinden geçiyor olacağız. Her iki oyun hakkında fikir sahibi olduk. Videonun çok uzamaması için eksik anlattığım kısımlar olmuş olabilir arkadaşlar. Bu büyük kapışma için düşüncelerinizi ben merak ediyorum. Bir sonraki videoda ve canlı yayınlarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.